Merhaba, ben Gizem, kanalıma hoş geldin. Bu videoda sana bir şehir efsanesi olan gece yarısı otobüsünün korkunç hikayesini anlatacağım. Olay on dört Kasım bin dokuz yüz doksan beşin kasvetli bir gecesinde Çin'in Pekin kentinde meydana geldi. Yaşlı bir adam, bazıları yaşlı bir kadın da derler, otobüs durağında gece yarısı otobüsünü beklerken duraktaki diğer bir kişi olan sessiz genç bir adamla sohbet ederken aynı otobüsü bekliyorlar. Yuang Ming-huan otobüs terminalinde Route üç yüz yetmiş beşin son otobüsü olan üç yüz yetmiş beş nolu otobüs nihayet geldiğinde ikisi de bindi. Yaşlı adam otobüsün ön taraflarında otururken yaşlı adam da onun iki üç sıra arkasına geçip orada oturdu. Yanları, yanlarında şoför ve düzgün bir biletçiden başka kimse yoktu. Bir süre sonra sürücü yolun kenarında el sallayan iki tane gölge gördü. Sürücü durdu ve kapılar açıldığında otobüse üç kişi bindi. Aralarında üçüncü adamı destekleyen ve omuzlarından tutan iki tane adam daha vardı. Ortadaki adam darmadağınık gözüküyordu ve başı öne eğikti. Böylece yüzünü kimse göremiyordu ve otobüsün içinde kasvetli ve sakin bir hava vardı. Bundan kısa bir süre sonra yaşlı adam genç adamın cüzdanını çalmasıyla ilgili aptalca bir şeyler söyleyip genç adamla kavga etmeye başladı. Tartışma büyüdü ve otobüsün şoförü ikisini birden otobüsten aşağıya attı. Otobüsten inip uzaklaştıktan sonra yaşlı adam artık sinirlenmedi ve genç adama hayatlarını kurtardığını söyledi. Yeni üç yolcunun ayakları olmadığı ve yüzdükleri için onların yaşayan insanlar olmadıklarını söyledi. Daha sonra yaşadıklarını anlatmak için en yakın karakola gittiler ama onlara kimse inanmadı. Ertesi gün otobüs şirketi dün gece Route üç yüz yetmiş beş nolu otobüsün şoför ve biletçisiyle beraber kaybolduğunu bildirdi. Polis daha önce alarm vermeye çalıştıklarında akıl hastası olduğunu düşündüğü yaşlı ve genç adamın peşine düştü ve tekrardan sorguladı. Üçüncü gün polis üç yüz yetmiş beş nolu otobüsün varış yeri olarak Fragrant Hills'ten yaklaşık yüz kilometre uzaklıkta bir depoda buldu. Otobüsün içerisinde çok kötü bir şekilde ayrışmış üç ceset vardı ve bu bulguyu çevreleyen gizemler şunları içeriyor. Otobüsün bütün bir günlük yaptığı yolculuktan sonra o kadar uzağa gidebilecek benzini yoktu. Polis benzin deposunun benzin yerine taze kanla dolu olduğunu tespit etti. Bulunan cesetler kırk sekiz saat içerisinde fazla çürümüştü. Yaz olsa bile parçalanma hızı bu kadar hızlı olmazdı. Yapılan otopsi sonuçlarında cesetlere kasıtlı olarak yapılan bir müdahalenin olmadığı görüldü. Polisler rezervuara ulaşmak için çeşitli girişler için kurulan tüm kameraları inceledi ama olağan dışı hiçbir şey göremedi. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.